Başkanı Ahmet Necdet Sezer tarafından Eruygur'a söz verildi. Hepimiz Şener Eruygur'un son kez selamlama ve veda konuşması yapacağını beklerken olanlar oldu. Şener Eruygur cebinden çıkardığı kağıdı okumaya başladı. Kağıtta iktidarın gericilere, yobazlara nasıl iltimas geçtiği, cemaatlere nasıl kol kanat gerdiği, irticanın bu hükümet zamanında nasıl kök saldığı gibi ipe sapa gelmez iddialar yazılıydı belli ki. Şener Eruygur edepsiz ve hayasız bir üslupla kağıtta yazılanların hepsini okumayı görev sayıyordu kendine. Şener Eruygur'un bu konuşması salonda yankılanan "Kes lan" sesiyle sona erdi tabii. Evet evet, MGK toplantısında "Kes lan" diyerek Şener Eruygur'a haddini bildiren, milyonlarca inananın töhmet altında bırakılmasının önüne geçen isim o dönem başbakan olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dı. Bir anda ortalık buz kesti. Başta Laikus Necdet Sezer olmak üzere herkes afalladı. Kimse ne diyeceğini, ne konuşacağını bilemez haldeydi. Şener Eruygur yutkunarak önündekileri apar topar çantasına doldurup salondan kaçarcasına çıkıp gitti. Onun konuşması da toplantıda sona erdi. Gerisi malumunuz. Şener Eruygur daha sonraki yıllarda jandarma eski genel komutanı olarak darbe teşebbüsü suçundan hüküm giydi. Demem o ki, şimdilerde tüm cihana ayar veren o dik duruş için neler yapılmadı ki, neler feda edildi bir bilseniz. Ama ilk kıyam kes lan sözüydü. Sonrasını az çok biliyorsunuz. 40 yaş üstü olanların çok daha iyi biliyor olması gerekiyor.